Şöyle kalemlerin e, yazımına bakalım. Siyah. Şöyle açabilirsek, ha, açtık. Bu şekil. Bu siyah olan. Şu mavi. Bu yeşil. Bu kapağı güzel açıldı. Ama bunun bunun arasında bayağı fark var ya. Bakın. Yani şu kalem iyiliğini her türlü belli ediyor yani. Yani ileriki zamanlarda böyle bu şekilde kaliteye döneceğiz. Bunu rastgele aldık. Bunlar da iyi de kapağı açarken biraz üzüyor insanı. Bu da kırmızı. Şimdi siyah, bu, siyah da bu şekil yazıyor. Beyaz yazıyoruz. Bu şekil. Bu şekil yazımları bu şekilde yani. Bunu metalcılar falan kullanır. Ötekilerinde e, tesisat, mo- montaj, aksesuar için gider yani. Kombi petek montaj için gider yani. Bu şekilde.